dokuz yüz doksan sekiz, dokuz yüz doksan dokuz ve bin.
Nine hundred ninety-six, nine hundred ninety-seven.
Nine hundred ninety-eight, nine hundred ninety-nine, one thousand.
Hoş geldiniz tekrardan. Hemen başlıyoruz. Yapay Mucize, Göklerin Sırrı üç Sonsuzluğun Sonundan e, Lane'i izliyoruz. Mahmudiye'yi izliyoruz. Şimdi böyle bir yer. Rotkov karla kaplıydı. Dimitri'yi takip ederek karın içinde ilerledim. Soğuk yüzümü yakıyordu ve yakınlarda bir kar fırtınası oluyordu. Kaş kollarımızı burnumuza kadar çekerek soğuk havayı soluduk. Etrafta yaratıklar varsa saklanmamız gerekmez mi? Neden Donovan'a gidiyoruz? Soğukta konuşma, sadece beni takip et. Kabil yakınımda kalarak kar yığınlarına batmamı engelledi. Habil arada sırada, ara sıra onun arkasında beliriyordu. Ne zaman bize katıldığını fark etmemişim. Bu arada Habil'le öpüşmüşsek Habil'le sahneler falan filan bir şey var ha. <laughs> Çok tatlı lan. Tipe bak lan. Anam. Tiplere bak. Anam. Askerler etrafta koşuşturarak insanları bizim gittiğimiz yerden uzaklaştırıyorlardı. Garip. General bizi tanıdık bir yola götürdü. Eskiden bu yoldan katedrale giderdim. Orada kitabı çevirmiştim. Daha sonra burası Donovan'ın gerçeklerinin vaazını verdiğim yere dönüştü. İleride binanın oyulmuş gotik kuleleri şehrin diğer yapıların arasında göze çarpıyordu. Bir gölge gökyüzünde uçarak uzun köknarların tepesini kesip geçti. Kükreyerek figür aşağıya doğru daldı. General beni tam zamanda kenara çekti ve darbeden kurtardı. Neden yaratıklar çoktan şehre girmiş durumda? Rotkov'un etrafına kurduğun tuzakların hiçbiri işe yaramadı mı? Yoksa bu profesörün daha iyice planı mı? Evet, onlar kaldırıldı. Donovan yaratıkları tek bir noktaya, katedrale çekiyor. Burası izole bir yer. Böylece şehirde daha fazla kayıp vermemiş olacağız. Tam olarak ne planladı? Muhteşem bir gösteri. Fırtına dindi ve Donovan'ın komutasındaki müfreze karşımızda belirdi. Ceketinin yakasını kaldırdı ama onun arkasında hoş olmayan sırıtışının saklandığını kesin olarak biliyordum. Peki gösteride neler var? <laughs> Yani hala bize doğru düzgün bir açıklama yapılmadı. Ay ya. Senin kızgın yüzüne kurban canım, canım. Bize bu yaratıkları cezbetmemizi ve onları bir araya toplamamızı istediğinizde şehre yönelik bir tehlikeden bahsedilmedi. Ne zamandan beri sorunlar başka şekilde çözülüyor, değil mi profesör? Kendi adamların seni ortadan kaldırdı ama benim sayemde uyandın, o yüzden burnunu sokma. <laughs> Sohbet edecek zaman yok, herkes burada. Mahmudiye de öyle. Bir planın olduğunu söylemiştin. Donovan'ın her şeyi kontrol altında tuttuğundan şüpheliyim. Boğanın ölümünden sonra yaratıklar zayıfladı ama sürülerinin hala tehlikeli. O bir mucize istiyordu ve ne pahasına olursa olsun bunu elde edecek. Bir profesör için bile bu fazla.
Fedakarlıklar onun için önemli değil. General kere çe- kenara çekildi ve Rotkov'da görevli askerlerle telsizle konuştu. Konuşamadım. Bazıları çoktan şehre girmiş, geri kalanlar katedrale yaklaşıyor. Bu yüzden hızlı hareket etmeliyiz. Donovan başını salladı. Bahçenin fonunda göze çarpan bir kar yığına doğru yürüdü. Karın altında yaratıklar için eski tuzak, eski bir tuzak vardı. Tuzağın altında hoparlöre benzeyen yıpranmış küçük bir ses am, amplifikatörü vardı. Bu tuzaklar yaratıkları gerçekten rahatsız eden bir ses yayıyor. Onları irite ediyor ve korkutuyor. Ses tonunda en ufak bir değişiklik boğaya kırmızı bez atmak gibi olurdu. Ben de öyle yaptım. Amplifikatörlere am, amplifikatöre bağlandığında bölgedeki tüm yaratıklar bal arıları gibi buraya akın edecek. Şehre doğru sürdüğümüz o sürü mü? Bu çok aptalca. İşte bu yüzden sonuna kadar sessiz kaldınız. Bütün plandan haberimiz olsaydı buna razı olmazdık. Sorun olacağını hissederek dişlerimi gıcırdatacak kadar sıktım. Peki onları kim bastıracak? Sen. Sen benimle dalga geçiyorsun değil mi? Benim artık gücüm yok. Elin emrinde iki ölümsüz var. Lütfen bize bir mucize göster. Ne? Hayır, çok fazla yaratık var. Ce- cevap verecek zamanım bile olmadı. Profesör amplifikatörü açtı ve keskin bir çığlık bölgede yankılandı. Yaklaşan yaratık dalgasından çığlıklar yükseldi. Greg haklı, biz bile bu kadar çoğunu halledemeyiz. Ay senin kırmızı gözüne kurban ya. <laughs> Ay canım. Gücümüz henüz geri gelmedi. Öldüreceksiniz ha çocukları. Hii. Vahşet ya. Üf, tadımı kaçırıyorsun Donovan. Ee? Çatlamış ayın aydınlattığı gökyüzü yaklaşan ordunun sürüsü altında kararmaya başladı. Sırt sırta durun, kör noktaya bırakmayın. Kör nokta bırakmayın. Adam asla kesin bir planı olmadan hareket etmezdi. Umarım bu da bir istisna değildir. Dinleyin, katedralin kulesi üzerine tuzağı kurarsak yakın yaratıklar kısa bir süre kasırga gibi etrafında dönecekler. Sesin nereden geldiğini anlayana kadar ve o birkaç dakika bize ne kazandıracak? Kule metalden yapılmış, yani elektrik iletiyor. Kabil'in kullandığı şimşekleri hatırladım. Neredeyse uçuruma düşeceğimiz gün Kabil kardeşin onun numaralarından birini ödünç aldığını söylemişti. Yani ikisi de onu kontrol edebiliyor. O halde Donovan'ın ne demek istediğini anlıyorum. Ay çok heyecanlandım kız. Ay biraz ışığı arttıralım ya. O kuleye uzak durmak ve yaratıkların oluşturduğu kasırga metale dokunduğunda yıldırımına saldırmak istiyor. Eğer doğru zamanda yakalarsak hepsinden aynı anda kurtulabiliriz. Kabil, tuzak sende. Ana. Ah, ah, ah. Donovan gözlerime baktı, sonra başını salladı. Yani çözdün mü? Harika. Çığ katedralin çatısında bir delik açtı ve yerel işler onu düzgün bir şekilde tamir edemediler. Oradan kulelere ulaşabilirsin. Üstümde bir yaratığın kükremesini duydum. Bir zaman, bir insanın zamanda tepki verebileceği kadar yakındı. Aniden Kabil arkamda belirdi ve ayaklarım yerden kesildi. Melek kolunu belime dolayarak katedrale doğru uçtu. Ekibin de aynı yöne atıldığını gördüm. Ancak o zaman gecenin karanlığından fırlayan karanlık gölgeleri gördüm. Çok kalabalıklar. Kanatlarını katlayarak açık kapılardan içeri daldı. Kapılar, karanlık varlıklar eski katedrali kuşatmadan önce hemen önce kapandı.
Çok zor okuyorum bugün biliyor musunuz? Bizim favori katedralimiz. Yere indi ve beni bıraktı. Bu yaratıklar hala çok hızlı. Seni zar zor kurtarabildim. Yardım ettiğin için teşekkür ederim. Meleğin eli bir anlığına sırtımda kaldı. Belli ki bir şey söylemek istiyordu ama dudaklarını sıkıp başka bir yere baktı. İnsanlar kırılgandır. Bir yaratık bir kez bile sana yaklaşırsa bu sonun olabilir. Bu yüzden kendini tehlikeye atmamaya çalış ve hayatına dikkat et. Elini çekti ama sesinde eskiden duyduğum aynı şefkatli tonu yakaladım. Yani sen bok muamelesi göstermesen aslında Kabil'e. Kabil hala çok sevimli bir çocuk. Yani. Neden bu kadar sessizsin? İyi misin? Evet iyiyim. Titreyen ellerimi arkamda sakladım. Onlardan daha kötü canavarlar gördüm ama bütün sürünün çığlıkları bana soğuk terler döktürüyor. Profesör öne çıktı ve tavanı işaret etti. Hakikaten Lane bağlı öldürdü. Niye canavarlar onun tansiyonunu düşürüyor? <laughs> Öyleyse Mehmudiye önce bayanlar. Kötü bir bakışta parmaklarını şıklattı ve acele etmemi işaret etti. Kafamdaki plak olmasaydı burada bile olamazdım. Profesörden önce gitmem. Profesör. Profesör. <laughs> Profesörden önce gitmesini teklif et. Soğukkanlılığını koru. Hemen geri dön. Soğukkanlılığını koru. Peki başka seçeneğimiz olmadığına göre ben yapacağım. Gereksiz direniş olmadan işlerin ilerlemesini seviyorum. Ben de seni seviyorum Donovan. Ne yaparsan yap. Ne yaparsan yap seni seviyorum. Kabil ve Habil onlara baktığım anda yanımda oldular. Beni kollarımdan tutup çatıya çıkan deliğe taşıdılar. Aceleyle yerleştirilmiş tahtaları kırarak kulelere tırmandık. Ay çok heyecanlı. Bu yaratıklara bak ya. Habil kanatlarıyla beni koruduğu ve katedralin etrafında dolaşan saldırgan yaratıkları savur. Habil nasıl kanatlarıyla seni koruyor? Onun yırtık pırtık yamuk yumuk kanatları var. Seni nasıl koruyor o kanatlar? Habil bak. Kahramanlık yapmaya çalışma çünkü yapamayacağını biliyorum. O yüzden sus. Kabil ilerleyerek en yüksek tepeye yaklaştı. Birkaç yaratık akıştan fırlayarak doğrudan meleğe doğru yöneldi. Dikkat et! Bir şimşek çaktı ve yaratıkların kanatları koptu. Soğuk bedenleri gece tarafından şekillendirilmiş çatıya çarptı. Teşekkürler ama o kadar da çaresiz değilim. Kabil tuzağı kuleye sabitledi ve yaratık çemberi sesin kaynağının etrafında daralmaya başladı. Onları çok yaklaştırırsak bizi ezip geçerler. Ama acele etmezsek yıldırımın işe yaramaz. Yaratıklar birbirlerine çok yakın uçmak zorundalar. Başımı geriye eğdim ve canlı yaratıkların oluşturduğu kasırganın ne kadar yükseğe çıktığını gördüm. O büyüklükte bir şey uzaktan bile görülebilirdi. Donovan'ın istediği gibi. Mehmudiye haklı. Bekleyeceğiz. Aksi, aksi takdirde buradan asla çıkamayız. Dondum, donup kaldık. Sırtlarımızı arkamızdaki metal kuleye dayadık. Meleklerin elleri ona yaslanmış sinirli bekliyordu. Onların güvenmesi gereken kişi ben değilim ama bir insan olarak ölümün farkındalığı on, farkındalığını onlardan daha hissediyordum. Daha fazla hissediyordum ve bu yüzden yanılmamalıydım. Biraz daha, birazcık. Yaratıklar tuzağın üzerine üşüştü. Etrafımızda üst üste yığıldılar. Karanlık yayıldı. Ay ışığını tuttu. Şimdi!
Hadi bakalım ne olacak? Parlak bir şimşek çaktı. Beyaz ve kırmızı. Katedrali aydınlattığı hızla yaşayan kasırgaya doğru koştu. Bir yaratıktan diğerine geçen kıvılcımlar aynı ayın kendisine kadar uza- ulaşmış gibi görünüyordu. Etrafımızdaki yaratıklar feryat ettiler. Yıldırım gökyüzüne o kadar şiddetli çarptı ki etraf uzun bir süre aydınlattı etrafı. Aa, okuyamıyorum. Yaratıkların oluşturduğu kasırga yavaş yavaş zayıflamaya başladı. Karttan bir ev gibi çöktü. Donovan delikte belirdi. Yukarı tırmandı ve etrafına baktı. Bak, komşu yerleşim yerlerinin olduğu yerlerde parlamalar görünüyor. Dürbün, teleskop. Önemli değil. Önemli olan onların izliyor olması. Tam da düşündüğüm gibi. Seni gördüler Mehmu diye. Şehri kör edici ışıkla yaratıkların sürüsünden kurtardığını gördüler. Harika bir iş çıkardın. Profesör soğuk bir şekilde konuştu. Zaferin tadını çıkarmadı. Çünkü bir sorunu çözdükten sonra bir sonraki için hazırlıklara başlamıştı bile. Neden C G vermediniz ya? Ben bu anın C G'sini çok isterdim. Yaratıkları komşu yerleşim yerlerinin üzerine çektik. Onlar bu sürüyle savaşamayacak durumda. Ölmeye hazırdılar. Ve sonra etraflarını saran karanlık o kadar yoğunlaştı ki hiçbir şey görünmez hale geldi. Cemaat bile karşılık veremedi. Umutları kalmamıştı. Sonra aniden kurtarıcılarını gördüler. Bu seni tanıtmak için yeterli olacaktır. Senin koruman altında hiçbir şeyin onları tehdit etmediğine inanmalarını sağlayacak. Ben bunun C G'sini beklerdim. Çok kötü yapmışsın C G yapmayarak. Bu, bu olayın C G'si olmalıydı. Artık o lanet vaazlara gelmek istemiyorum. <laughs> Kıyamet kitabını duvara fırlat. Sandalye tekmele, yağmuru yastığı yumrukla. Hangisini seçelim? <laughs> Hangisini seçelim? Punch the pillow. Kıyamet kitabına zarar veremem. Yastığı yumrukla. Öfke ve hayal kırıklığıyla yastığı yumrukladım. Yanından, ortasından, yine yanından. Gücümü yitirince bütün öfkemi yumruklarımla dışarı attım. Muhtemelen aptalca göründüğümü biliyordum ama <laughs> önemli olan içimdeki boğucu hissin azalmasıydı. Donovan haklı çıktı. Kader belirleyici, kader belirleyici mucizeden sonra kilise üyelerinin sayısı önemli ölçüde arttı. Onların etrafında başım da ağrımaya başladı. Bu neredeyse her gün takılmak zorunda, takılmak, takmak zorunda olduğum sahte gülümseme kadar sinir bozucuydu. Hayatımın kontrolünü ele geçirmekle ne kadar harika bir iş başardım. Bu çok saçma. Bir keşiş gibi kendimi kapatıp ağlıyordum. Yani şu anki halini de çok sevdiğini düşünmüyorum hayatım ama. Ay çok güzel bir odan var kız. Ay çok güzel bir odan var. Hadi bakalım. Yataktan kalkıp pencereye gittim. Soğuk hava eski çerçevelerin çatlaklarından içeri sızıyordu. Titreyerek geceliğimi aşağıya doğru çektim. Kapı arkamdan çarptı. Neden beni takip ettin? Tüm küçük sırlarını bilmek istiyorum. Of. Anna bir tepsi yemek taşıyordu. Kalçasını kullanarak kapıyı itti ve içeri sıkıştı. Madem bu kadar mutsuzsun neden burada olduğumu kendim bulmaya... Madem bu kadar mutsuzsun neden burada olduğumu kendim bulmaya çalış. İki ile ikiyi topla. Anlıyorum, Donovan bizi baş başa bırakmak istemiyor. Şu anda kimseyle takılmak istemiyorum. Neden tam da kendimi gülümsemeye bir gülümsemeye bile zorlayamadım bir anda gelmek zorundalar ki? Bir şey mi oldu?
Evet, hizmet sırasında yine hata yaptım ve profesör herkese kızıyor. Ayrıca akşam yemeği vakti geldi, kaçıramazsın. Kendini tekrar iyi hissetmiyor musun? Seni tekrar muayene etmemi ister misin? Evet, kesinlikle iyi değilim. Bazen başkalarının düşünceleri kafama o kadar ısrarla giriyor ki onları engelleyemiyorum. Ama altı ay daha Anna'nın <laughs> laboratuvarında kalmak daha da kötü olur. Her şey yolunda, sadece Donovan bana kaldıramayacağım ve kaldırmak istemediğim bir yük yükledi. Anna'nın sana neden yemek getirdiğini biliyor musun? Kimse sana sormadı, konuşmayı kes. Oh, sana söylemeyecek çünkü paha biçilmez hastasını koruyor. Çünkü tek hastası o. Donovan diğerleriyle birlikte yemek salonunda yemek yemeni istemiyor. Nedenini anlıyor musun? Senin mucizen iyi bir reklam oldu ve her gün daha fazla kilise üyemiz oluyor. Ama sen sürekli kaçıyorsun, ağrılardan şikayet ediyorsun. İnsanların kurtarıcı olarak gördükleri kişiden beklediklerinden farklı davranıyorsun. Dengesizsin ve bu profesörün çalışmasını mahvediyor. Kimse sana güvenmiyor. Kimse onun azizesinin delirdiğini görmesin diye seni burada saklayacak. Beni saklamak mı? Nedense Donovan'ın bana ihtiyacı olduğuna körü körü inanmıştım. Sonya'nın sözleri beni gerçeklerle yüzleşmeye zorladı. Kimsenin yerini doldurulamaz değildir. Ama Sonya'ya küçümseyerek bak. Anna Sonya'ya Sonya'ya küçümseyerek baktı ama o sadece omuz silkti. Sence ben onun emirlerini akılsızca yerine getiriyor muyum? Sen olmadan teyzemin neyin peşinde olduğunu anlayamayacağımı mı sanıyorsun? Beni işaret etti. Zaten hasta, onu daha da kötü hissettirmek istiyorsan devam et. Sonya arkasını döndü. Suçlu görünüyordu ama bu... Ama onu yargılayacak kadar iyi tanımıyordum. Ortam gergin. Uzun zamandır kimse beni ziyaret etmedi. Onları öylece göndermek istemiyorum. En azından bir şeyler söylemeye çalışacağım. İkiniz de konuşmayı kesin. Tartışmayı keser misiniz? Neden benimle birlikte yemek yemiyorsunuz? İkiniz de çok yorgun gözüküyorsunuz. Hangisini se- seçelim? Hadi bakalım hangisini seçelim? Can you stop arguing diyeyim. Tartışmayı keser misiniz? Bunu benim odamda yapmak zorunda değilsiniz. Bunu ona söyle. Ben sadece en iyisini istedim. Anna yatağa oturdu ve bacaklarını altına çekti. Hareketi battaniyenin üzerine çay dökmesine neden oldu. <laughs> Ee? Bence buraya üç kişi, bence burada üç kişiye yer var. Ay çok güzel gülümsüyor Lane ya. Sonya kaşlarını kaldırdı ve bana şaşkınlıkla baktı. Yatağa işaret ettim. Anna'nın yanında bolca yer vardı. Peki tamam, sorun değil. Annem beraber yemek yiyeceğiz. Mantar çorbası ve kurabiye istiyorum. Dışarıda kar fırtınası esiyordu. Rüzgar pencereye çarptığında mumların alevi titriyordu. Şuna bak, kızlar gecesi yapıyoruz. Ben seni istemiyorum ama. Ben, ben Kiram'ı istiyorum ya. Ben Kira'yla yapıyorduk biz. Anna çarpık bir gülümsemeyle pencereden dışarı baktı. Şimdi bu loş ışıklı soğuk odada otururken kendimi yalnız hissetmiyordum. İyi iş çıkardım Mehmu diye. Senin sayende Rotkov'a giderek daha fazla insan geliyor. Artık bir fırıncımız bile var. Biliyor musun, bugün gelenlerin bazıları cemaatçilerdi. Kendi cemaatlerinden kaçmışlar. Bu yeni bir şey. Görünüşe göre oradaki hayat her zaman güllük gülistanlık değil. Tabii ki de değil oğlum. Ecnebiler var orada. <laughs> Bu son ayında başımın neden her zamankinden daha fazla ağrıdığını açıklıyor. Üçümüz yemeği istediğimden daha hızlı bitirdik. Yine yalnız kalmak istemiyordum ama dinlenmek de istiyordum. Gitmem gerek. Donovan bana tonla iş verdi. Sanki onun için ayak işi yapmak dışında yapacak daha iyi bir işim yokmuş gibi. Yel değirmenlerini mi kastediyorsun? Hangi yel değirmenleri? Donovan cennete birkaç tane kurdu. Portaldan dış çıkan devasa siyah kabloları gördün mü?
Elektriğe ihtiyacı var. Profesör ölümsüzlere karşı silah üretimi <laughs> yeniden başlamak istiyor. Ama bunun için çok şey gerekir. Makineler, metal, zehir. Zehir konusunda bilgim yok ama geri kalanı üst kalıntılarında bulabiliriz. Yarısını çoktan kazmışlar. Anlıyorum. Madem aynı tarafa gidiyoruz ben de geliyorum. Anna başını salladı. Kapıdan çıktılar ama sonra biri aniden geri döndü. Mehmudiye sürekli burada oturup durma. Kafanı boşalt, şehri gez, bacaklarını uzat. Üstte yapılacak çok şey var. Kütüphaneye ya da spor salonuna gidebilirsin. Kapı arkasından kapandı ve o da yine sessiz ve tedirgin hale geldi. Yatağa oturup ellerimle gözlerimi kapattım ve derin bir nefes aldım. Anna haklı, yapabileceğim en kötü şey kendi düşüncelerimde boğulmak. Panjurlar hafifçe gıcırdadı. İki melek odaya girdi. Onlar her zaman yakındalar. Bu daha güvende hissettiriyor, güvenli. Sürekli gözetim altında olmanın tek tesellisi. İyi görünmüyorsun. Bir şey diyeceğim. Diğerini seçse... As. Diğerini seçseydik ne olacaktı? Ona bakayım mı hemen? Hı? Biz kaçıncı bölümdeyiz ya? onuncu bölümdeyiz herhalde. Tabii. Aa, şey yapsaymışız. Kıyamet kitabını vursaymışız eksi bir adaptasyon yiyormuşuz. Ee, you tired, you tired of the Immortals Company. İlişki kötüleştiriyormuş. Şey yaparsak da eğer. Bıktım bundan dersek. Öf aman ama bıktım. <laughs> İyi görünmüyorsun. Habil çok umursadı beni. Teşekkür ederim Habil. Tek söylemek istediğim bu mu? Hayır, bu, eğer bu görevler seni de bu kadar yoruyorsa belki de azaltmalarını istemelisin. Aksi takdirde hastalığın seni canlı canlı yiyecek. Habil kardeşinin düşüncesini tamamladı. Onun sesine doğru keskin bir dönüş yaptım. Melek odanın köşesinde uzakta oturuyordu. Yüzü gölgede kalmıştı ve sözleri neredeyse alaycı geliyordu. Yoksa bunu hayal mi ettim? Özgür olmak için ne yapacak? Lane hala şüpheleniyor. Peki ya Kabil? Ona kasvetli bir şekilde baktım. Yavaşça bana doğru eğildi. Dudakları kulağımda durdu. Öfkeli bakışlar, <laughs> öfkeli bakışlar atma. Zayıflığını ele veriyorlar. <gasps> Üzerime alındım. Çok çok ben bile alındım şu an. Ben hissedebiliyorsam Habil de hissedebilir. Kimseye karşı zayıflık gösterme şu anda senin için tabu bir konu. <gasps> Kabil bize bir şey yapmayacak ama Habil'in yapıp yapmayacağından çok şüpheleniyor. O yüzden Kabil bizi uyarıyor. Allah'ım çok iyi bir çocuk bu ya. Uzaklaşmaya çalışırken tökezledim ve yatağa düştüm. Habil'in yine kıkırdadı. <laughs> Ya siktir git lan. <laughs> Gidin ikiniz de ve bir daha istediğiniz zaman odama gelmeyin. <laughs> Niye ya? Köpeklerinin başına arada bir okşa ödül maması falan var. Yakınlarda olacağım. Bir şeye ihtiyacın olursa bana seslen. Meleğin bakışları soğuktu ama ardına daha fazlasını hissettim. Belki de şefkat. Ölümsüzler tartışmadılar ve sessiz gecenin karanlığına karıştılar. Harbiden bunlar niye odasına dalıyor, dalıp duruyorlardı ki? Hakikaten kendilerini köpek olarak görüyor olabilirler.
Açık bıraktıkları pencereye yaklaştım ve keskin soğuk havayı içime çektim. Uyumak için henüz çok erken, rahatlamam lazım. Donmuş çerçeveler zorlukla kapandı. Soğuk parmaklıklarına geceliğimin askısını aşağı indirdim ve Anna'nın bana verdiği spor kıyafetlerini nereye koyduğumu hatırlamaya çalıştım. Geceliğimi çıkardım ve antrenman kıyafetlerimi aldım ama sonra açık komodinin üzerine duran bazı kıyafetleri fark ettim. Antrenmandan sonra üstümü değiştirmem gerekirse diye yanıma bir şey almalıyım. Hani bakayım. Oo, çok güzelmiş lan bu. Hava. Ay çok cici. Dantel. Sen bununla mı spor yapacaksın hayatım? Duman. Duman yok muydu? Aynısı yok muydu bizde? Gecenin kucaklaması. Hepsini seç. Gecenin kucaklamasından alacağım. Lane'in tipik elbiseleri. Lane seviyor böyle şeyleri. Saç var mı? <gasps> Oh, çok güzelmiş lan o saç. At kuyruğu esmer, at kuyruğu sarışın. Oo, kıvırcık sarışın. Oo, kıvırcık kestane. Ay, hepsi çok güzel. Ben seçemem. Toplanmış kestaneyi çok sevdim oysa ki ama sanırım şunu alacağım. Ya da hatta hakikaten kestaneyi alayım mı? Ben çok beğendim çünkü bunu. Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Bu çok güzel. Bunda kal. <laughs> Ardından deri ceketimin üzerine bir fular attım ve odadan çıktım. Ben onu çok beğendim. Ben, ben olsun istiyorum. Çok güzel gözüküyor. Ah, spor salonu. Greg'le karşılaşacağız tahminen. Çünkü Greg hep spor yapıyor. Loş floresan lambaların ışığı titriyordu. İçerisi soğuktu. Birkaç spor matı ortalıkta duruyordu ama bunun dışında mekan şaşırtıcı derecede düzenliydi. Acaba bu Donovan'ın işi mi? Donovan'ın mı yoksa Dimitri'nin işi mi? Bence Greg'in. <laughs> Dış giysilerimi çıkardım ve bankın üzerine koydum ve odada dolaşarak ısınmaya başladım. Üste giden yol aydınlatılmış, işçiler girişte me- meşgul, her katın ışıkları açık. Rodkov'un hiç bu kadar güvenli olduğunu sanmıyorum. Ayakkabılarımdan, ayakkabımdan bıçağı çıkardım, Bill'in unuttuğu atkıya sardım ve odanın ortasına gidip pozisyonumu aldım. C G? Yok. Salonun ortasında durup saldırı hareketleri çalışmaya başladım. Aa, ben pilates yapacağını zannetmiştim. Ben düz pilates yapar diye <laughs> Bunu hiç kullanmam gerekmeseydi ne güzel olurdu. Eğitmen nasıl demişti? Keskin bir adımla öne ve savur mu? Ez- egzersizlere dalarken düşüncelerimin sakinleştiğini fark etmedim. Hoş sessizlik çabamın ödülüydü. Vücudum yorgundu, kaslarım hafifçe ağrıyordu. Yarın kesinlikle ağrım olacak. Ah, bitti sporumuz. Kimseyle de karşılaşmadık. Bence Greg'le sahne yazabilirdiniz buraya. Aa, aniden spor salonu karardı. Işıklar mı söndü? Belki de bu üs için normal bir durumdur. Yoksa endişelenmeye mi başlamalıyım? Endişelenmeye başla. Ee, geri geldi. Belki de sadece, belki sadece elektrik kesintisidir. Yine de öğrensem iyi olur. Eşyalarımı topladım ve spor salonundan çıktım. Koridora adımımı atar atmaz Donovan diğer ucunda belirdi. Kısa topuklu botlarıyla tıklayarak sigara içiyor, yürüyen paltosuyla uğraşıyordu. Burada da tamamen kesildi mi? Evet. Bu iyi değil. Noah köşeden koşarak geldi. Kışlık giysileri giymiş, koşmaktan nefes nefese kalmış, kekeleyerek konuştu. K- kablolar! Profesör ne demek istediğini hemen anladı ve somurtkan bir şekilde mırıldandı. Portal mı? Noah başını salladı. Bir bakmam lazım. Öleceksin kız, bakma. Birini görevlendir, o baksın. O baksın.
Islak karlı, karları yararak loş bir orman yolunda eski taşlara doğru yürüdük. Küçük açıklığı gördüğümüzde hemen bir şeylerin ters gittiğini fark ettim. İki büyük kablo düzgünce kesilmişti. İçleri elektrikli bir buket gibi her yöne yağıl, dağılmıştı. Ne diyor bilmiyorum. Birkaç kablodan ara sıra kıvılcımlar çıkıyordu ve portal hatırladığımdan daha küçük görünüyordu. Ne oldu? Neden eski boyutuna geriledi? Ben bilmiyorum, biz hiçbir şey yapmadık. Sadece küçüldü ve kabloları kopardı. Profesör küfretti ve sese gelen Ses gelen çenesini düzeltti. Donovan sadece kendisinin üstünden üstesinden gelebileceği cihaza yaklaştı ve durumunu kontrol etmeye başladı. Birkaç dakika sonra bize geri döndü. Yüzünde tam bir tiksinti ifadesiyle dona kaldı. Anhea ve Pileo'nun parçacıkları tükeniyor. Yakında portal sonsuza kadar kapanabilir. Portalı sen onların parçacıklarıyla mı açmıştın? Yeni ölümsüzler bulmalıyız hem de hemen. Bak, benim çocuğumdan uzak dur. Ama Habil'i Habil'i yapabilirsin. Bak Habil olabilir. Habil'inkini koyabiliriz. Habil'inki güçlü, işe yarar ama Kabil'imden uzak duracaksın canım benim. Kabil'imden uzak duracaksın. Şşş. Hös.